Bir şişkinlik hissediyoruz. O bize nasıl bir sinyal veriyor?
Acaba ne yiyorsunuz da o şişkinliği hissediyorsunuz? İçeriğine bir bakmak lazım. Sadece kuru fasulye pilav yediğinizde olmaz. Dediğim gibi bu fast food türü ve yağlı yiyecekleri büyük porsiyonlarda yerseniz bu tür problemler yaşayabilirsiniz. Mesela mantıyı ekmekle yediniz diyelim. Üstüne bir de tatlı yediniz. E, bu vücut bu kadar karbonatı ne yapsın şimdi? E, beslenme içeriğinizi gözden geçirmenizi tavsiye ederim. E, ve mutlaka porsiyon küçülmek gerçekten çok önemli. Biz porsiyonları kafamızda çok büyük porsiyonları çok küçük masumlaştırıyoruz. Çok küçük olarak görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Diyor ki hocam ne yedim? Bir tabak kuru fasulye yedim. Kaç kaşıkta? Bir on altı yirmi kaşık gelir. Şimdi yirmi kaşık bir kuru fasulye düşünün. Yanına ne yedim? Pilav yedim. Kaç kaşık? sekiz on kaşık vardı. Yanında iki dilim de ekmek yedim. Tabii bunlar ekmek mi yenir? Şimdi kuru fasulyeye baktığımızda hem karbonhidrat hem protein içeren bir yiyecek.
Hı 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 hı.
yirmi kaşık yediğinde dört dilim ekmek kuru fasulyeden yedin. E yanına on kaşık pilav yedin. Onun karbonhidratına baktığımızda beş dilim ekmek oradan yedin. E iki dilim de ekmek yanında yedin. on bir dilim ekmek yedin. Şimdi bu vücut şişkinlik hissetmeyecek de kim şişkinlik hissedecek?
Doğru. <laughs>
Bu durumda ne yapmanız lazım? Mesela önden güzel bir salata, yoğurt, bir bardak su, üzerine dört kaşık kuru fasulye, iki kaşık pilav yerseniz hiç şişkinlik hissetmezsiniz.